Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle web tasarım araçlarını göreceğiz. Web tasarım araçları oldukça kolaylık sağlıyor web tasarım yaparken. İş yükümüzü de azaltıyor. Şöyle hemen başlayalım. İlk örneğimiz CSS Gradient Editor olacak. CSS Gradient Editor isminden zaten anlamışsınızdır. Gradient renklerle alakalı bir web tasarım aracı. Bakın panelimiz şu şekilde. Buradan renk ayarlarını yapıyoruz. Şuradan rengimizi seçip işte gradient ayarımızı oluşturuyoruz. Bunu hani Photoshop falan farklı programlardan da yapabiliriz. Ben zaten bu kısmı anlatmayacağım, göstermeyeceğim. Yani burada bir şey yok zaten. Rengimizi seçiyoruz sadece. Bizim için önemli olan kısım şu kısım. Bu üst kısımda ayarladığımız renkler CSS olarak bizim karşımıza şu şekilde geliyor. Buradan kopyalayıp yapıştırıp gradient'i kullanabiliyoruz. Oldukça güzel bir örnek. Bakın şurada mesela linear gradient diyor, değil mi? Hemen çalışıyor mu çalışmıyor mu bir bakalım. Radial'e tıkladığımız zaman radial gradient oluyor. Linear'e gelelim. Şöyle derecemiz bakın 22 derece şurası. 120'ye 6 yaptım. Burası 126 derece oldu. Buradan istediğimiz renk gradient rengi oluşturup web sayfamızda kullanabiliriz. Bu örneğimiz bu kadar. Oldukça hızlı geçmeye çalışacağım. Çok bir şey yok zaten bu web tasarım araçlarında. Kolay kullanımı. Şöyle diğer örneğim ne olacak? Subtle Patterns. Subtle Patterns de desen anlamında. Bakın burada örnekler gözüküyor zaten. Sizin web sayfanızda background olarak kullanmak için desenler mevcut. Hazır desenler var. Bakın şurada preview deyip tıkladığımız zaman ön izlemesini alıyoruz. Nasıl göründüğünü görüyoruz. Bakın. Buradan değiştirip değiştirip hani bakabilirsiniz. Gözünüze hoş gelen deseni alıp kullanabilirsiniz. Kullanmanız için de bakın burada download butonu var. Buradan indirip sayfanıza tanımlayabilirsiniz. Bu örneğimiz de bu kadar. Bunu da hızlıca geçiyorum. Çok bir şey yok. Anlatacak başka bir şey yok zaten. Diğer örneğim Background Image Generator. Bu da Bir önceki örneğimize benziyor. Bunda kendi desenimizi kendimiz oluşturuyoruz. Background için, arka planımız için. Buradan rengini seçiyoruz. Buradan işte desen ayarlarımız var bir sürü. Zigzag diyelim mesela. Bakın burada siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Zaten çok belirgin değil. Daha farklı bir şey seçelim. İşte burada noktalar var ama çok da belli olmuyor. Şöyle blend modları var. Buradan ayarlarını yapıyoruz. İşte desen değerimiz mevcut. Buradan rengini seçiyoruz. Buradan bütün ayarlamaları yaptık diyelim. Hani burayı boşuna anlatmayayım. Çok anlatacak bir şey yok. Kendiniz seçersiniz zaten. Ayarları yaptık. Buradan Download Background Image var. Tıkladığımızda bu ayarlarını yapmış olduğumuz background'umuz inmiş oluyor. Sonrasında istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bunu da geçiyorum. Çok bir şey yok bunun da. Google Trends'e geliyorum. Google Trends. Google Trends'te daha çok kelimeler üzerine ve grafiklerle alakalı. Hani istatistik bilgi gerekiyor. Bu da web sitemizde SEO, SEM uyumlu web siteleri yapmak için kullanılan bir araç olabilir. Şöyle bir örnek yaparak gösterelim. Dijital pazarlama diyelim mesela. Dijital pazarlama kelimesini arattık. Bakın son 12 ay içerisinde Türkiye verileri bize geldi. Ne diyor? Burada bakın bir karşılaştırma yaptı. En çok arama yapılan şehirlere göre büyük ihtimalle. İstanbul birinci sırada, Bursa ikinci sırada, İzmir, Kocaeli, Antalya ilk 5 gösteriliyor. Sonra şuradan alttan hani 6, 7, 8, 8. sırada Adana var. Onun üstünde işte Konya var. Misal. İlgili aramalar var. İlgili sorgular diyor bakın. Dijital pazarlama ajansı, dijital medya ve pazarlama, dijital pazarlama nedir gibi aramalar mevcut. İlgili konular var burada. İşte taban vektörleri konu, sunum konu, ürün konu, stüdyo yazıyor. Daha başka oldukça güzel bir araç bu arada. Hani çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Karşılaştırma var. Bu da çok önemli. Dijital reklam yazalım onun yerine. Dijital reklam. Şöyle girdiğimizde bakın dijital pazarlama kelimemiz mavi renkte, dijital reklam kelimemiz kırmızı renkte. Şöyle bir grafik geldi karşımıza. Bu grafik iki kelimeyi karşılaştırıyor. Tarihlerimiz mevcut şurada. 26 Mayıs 2019'dan 2 Şubat 2020'ye kadar ki aramaları buraya karşımıza getiriyor. Bakın burada hemen il sıralaması geldi, iki kelimenin karşılaştırması.
Bu şekilde anahtar kelime planlaması yapabilirsiniz Google Trends'le. Bir diğer örneğimize geçelim. Diğer örneğimiz Responsinator. Responsinator de responsif tasarım yapmakla ilgili bir web tasarım aracı. Responsif tasarımı zaten mobil, hani mobile uyumlu web sitesi yapmak anlamına geliyor. Tasarım yapmak anlamına geliyor. Bakın burada bir cihazımız var. iPhone cihazı. 375 piksel genişliğinde. İşte burada onun yatay şekli var. Aşağıda Android Pixel 2 cihazımız var. Şu gördüğünüz. Sonra evet, bu da Android Pixel 2. Burada genişlik değerleri falan mevcut. Şu üstte de bir arama butonu var. Bu arama butonuna bir siteye girelim. Turenk olsun o da. Şöyle Turenk'e gidelim. Kopyaladım. Yapıştırıp gittiğim zaman burada bakın mobil cihazlarımda nasıl gözüktüğünü bize gösteriyor. Şu an ki gördüğümüz cihaz 375 piksel genişliğinde bir iPhone cihazı. Buna göre bakın web sitemiz bu şekilde gözüküyor. Şöyle aşağı inelim. Bakın. Mobil cihazda bu web sitesi böyle gözüküyor. Şöyle başka bir linke gidelim içinde. Bakın hakkımızda kısmı. Bu da oldukça kullanışlı, güzel bir web tasarım aracı. Responsif tasarım yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bir diğer örneğimiz Screen Sizes. Screen Sizes da responsive ile alakalı. Ama daha çok hani tasarım aracı demekten ziyade bir liste diyebiliriz. Responsif tasarım yapmak için yani responsif tasarımı hangi cihaza yapmak istediğinizi buradan bulabilirsiniz. Burada işte smartphone'lar var. Sonra tabletler var. Monitörler var. Bunların genişlik ve yükseklik değerleri burada mevcut. Mesela Apple iPhone 7 Plus diyor. İşte Samsung Galaxy S8 burada ilk başta telefonların boyutları var. Bakın iPad'imiz var mesela. 2048'e 1536 piksel değerlerinde mevcut. Buradan özellikle yapmak istediğiniz bir hani responsif tasarım yapmak istediğiniz bir cihaz olmuş olabilir. Buradan listeden seçip yükseklik, genişlik değerlerini bunun sonrasında da ona göre uygun tasarım yapabilirsiniz. Oldukça güzel.
Bunu da geçebilirim. Bir sonraki örneğim Codepen. Codepen'de frontend veya backend tasarımı backend kısmında çalışanlar için, aslında backend değil de hani frontend kısmında diyelim daha çok çalışanlar için bir web tasarım aracı. Bakın burada örnekler var. Bunlar web tasarımı yapan kişiler, yani frontend kısmında çalışan veya işte kendini geliştiren insanlar için örneklerini paylaştığı bir platform diyebiliriz. Bakın şu örneğimize tıklayalım. Görelim nasıl çalıştığını. Bakın örneğimiz şöyle yukarı doğru. Örneğimiz şöyle bir şey. Dönen daireler var. Sarı, mavi renkte falan filan. Şöyle indirelim onu. Animasyonumuzu gördünüz. Bakın bunun HTML kısmı şurada. Sol kısımda. Orta kısımda CSS'i var. CSS kısmı var. Sağ kısımda da JavaScript kodları mevcut. Buradan hani kendinizi geliştirmek için bu kodları alıp veya buradan bakıp üzerinde gerekirse oynamalar yapıp hani siz de denemeler yapıp buradan kendinizi geliştirebilirsiniz web tasarımı konusunda. Oldukça güzel, açık kaynak kodu sağlıyor size. En son örneğime geçiyorum şimdi. Lipsum.org. Lipsum'da bir web tasarım aracı, hani evet denebilir aslında. Şöyle mesela bir web sitesi tasarımı yapıyorsunuz. Ama yapacağınız web sitesinin içeriği hakkında, işte içerisine hangi yazılar konacak, metin, elinize bir metin yoksa taslak olarak da bu metni görmek istiyorsanız Lorem Ipsum'u kullanabilirsiniz. Yani taslak yazı diyebiliriz aslında. Bakın burada şu lorem kısımları var. Bir de şöyle bir şey var. Bazı editörler, yani web tasarımı yapmak için kullandığınız işte editörlerde bazılarında kullanılabiliyor. Mesela lorem yazdığınız zaman hemen lorem kısmını, taslak yazıyı size getiriyor. O sayfanızda kullanabiliyorsunuz ama her editör destekliyor mu bilmiyorum. Bazı editörlerde olmayabilir. Buradan kopyalayıp yapıştırıp kullanabilirsiniz. Bu da son örneğimizdi. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.